Annesiyle babasıyla alakasını kesen adam Allah'la alakasını kesmiştir. Unutmayın. Annesini babasını yardımsız bırakanı Allah yardımsız bırakacak. Mahşer günü yüzüne Allah onların bakmayacak. Başımız beladan kurtulmayacak. Bakın hadisi okuyorum. Küllü zunubi yuahhirullahu minha ma şa'a ila yevmil kıyame. Hadise bak efendi. Hazreti Habibullah, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bütün günahlar, günahların her çeşidi yuahhiru, Allah tehir eder. Ehhara yuahhiru tehir, yani geriye bırakmak, tecil etmek, tehir et, tehir eder Allah nereye? İlâ yevmil kıyame, kıyamet gününe cezasını tehir eder. Her türlü günahın cezasını dilerse, maşae, isterse Cenab-ı Hak kıyamete kadar geciktirir, dünyada onun cezasını vermez. İlla ancak bunun bir istisnası var. Ukukul valideyn, anneye karşı, babaya karşı işlenen günahların, suçların, anneyi ve babayı incitmenin, anneyle babayı kırmanın, küstürmenin, ezmenin, üzmenin cezası mutlaka dünyada verir Allah diyor Peygamber. Kesin bir ifadedir bu. Bugün niye bu hale geldiğimizi araştırın. Toplum niye cezalı hale geldi? Allah bu toplumu cezalandırıyor serhoşlarla. Allahu Teala bu toplumu zalim idarecilerle, zalim belediyecilerle Allah bizi cezalandırıyor mu, cezalandırmıyor mu? Sebebini arayın bulun, ailelerde bulacaksınız. Babalar üzgün, anneler üzgün, bezgin, yılgın, zavallı, suskun, evlerde saygı yok, sevgi yok, merhamet yok, muhabbet yok. Anneler ihtiyarlamış bir kenara atılmış, babalar yaşlanmış bir kenara atılmış, arayan yok, soran yok. Sen Müslüman toplum musun? Allah'ın belaları. Böyle Müslüman toplum olur mu? Rabbimiz ne diyor? Bakın, Estağfirullah. <clears throat> İmma yeblughanne indekel kibera ehaduhuma ev kilahuma. Bu ayet bu. İsra suresinin yirmi üçüncü ayetini okuyorum. İmma eğer yebluganne indekel kibere, kiber ihtiyar olmak, yaşlı olmak, büyük olmak yani büyük olmuş, yaşlanmış, ihtiyarlamış olduğu halde indeke, senin yanında annen ihtiyar olduğu halde senin yanındaysa, ihtiyar baban senin yanındaysa, ehaduhuma anneden babadan ya birisi, evkilahuma ikisi de, annen de baban da ihtiyar olduğu halde, yaşlı olduğu halde senin yanındaysa, Senin evinde, yanında ise nasıl davranacaksın? Bakın şimdi. فَلَا تَكُلْ لَهُمَا üffin. Bak, korkunç bir ayet bu. Fela, bak la, Arapça geldi görüyor musun? La, fela tekul, sakın onlara söylemeyesin. Lehuma, o anneyle babaya, yaşlı ihtiyar anneye, ihtiyar babaya söylemeyesin. Üffin, üf kelimesini size neyi teklif ederlerse etsinler, sizden neyi isterlerse istesinler, sen hangi halde olursan ol, ey Müslüman evlat, anneyle babaya ağzından üf kelimesini, öf de kelimesini çıkartırsan yerin cehennemdir Rabbimiz. Öf kelimesi yasak. Üf, yani dudaklardan bir kelime, sıkıntının ifadesi, üf be diyorsun yani. Yeri mi şimdi, zamanı mı şimdi, bu da istenir mi? Demenin bir tavrın işareti olarak üf be, öf diyorsun, hani Türkçemizde var. Aynen Kur'an-ı Kerim'de üffin, üf kelimesi geçiyor Kur'an'da. Senin canını ne kadar sıkarsa sıksın baban ve annen, ne kadar münasip olmayan zamanda isterse istesin, annen ve baban ihtiyar oldukları halde senin yanında senden bir şey isterlerse, onlara kızgınlığını, dargınlığını, sıkıntını ifade etmek manasında üf kelimesini dahi kullanırsan sana cenneti haram ederim Rabbim. Sen ne diyorsun kardeşim? Ne demek anne baba biliyor musun? Bu millet buradan yıkılmıştır. وَلَا تَنْهَرْهُمَا, sakın anneyle babayı azarlamayasın. Annesini ve babasını azarlayan adam cennetin kapısını kendisi kapatmıştır. Ya İslam öyle insanları başıboş mu bırakmış? Anneyi babayı ortaya mı atmıştır? Ya Müslümanlık sıfatından vazgeçeceksin, yahut ihtiyar annen ve baban senin yanındaysa zerre kadar onları küstürmeyecek, kızdırmayacak, darıltmayacaksın. O senin imtihanındır, o senin namusundur, o senin şerefindir, o senin cennetindir, o senin haysiyetindir. Babasını ve annesini bırakıp karısını tercih edenler, babayı anneyi bir kenara atıp avradını tercih edenler şerefsiz insanlardır. Anneyi ve babayı üzgün, perişan, yardımsız, ilgisiz, sevgisiz bırakan evlat, vallahi Allah'ın belasıdır yeryüzünde. Musibetin ta kendisidir. Ve bunların sayısı çoğaldıkça Allah'ın azabı artıyor, artıyor, artıyor ve hayat çekilmez hale geliyor, farkında mısınız?
Ve kullehuma kavlen kerîmâ. Hangi halde olursan ol, baban senden ne isterse istesin. Sonra biliyorsunuz bir İslam dinine göre bir babanın evladına mal bırakmak, menkul ve gayri menkul miras bırakmakla baba mükellef değildir. Babası kendisine mal bırakmadığı için dükkan, arazi, arsa, kasa, masa, kese, varlık bırakmadığı için babasına saygı göstermeyen evlat cennete giremez. Baba mecbur değil ki miras bırakmaya be adam. Böyle bir kayıt mı var? Ve kullehuma kavlen kerima, kavlen kerim yani
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la
गरीबों की आवाज अनसुनी करके पैसे लूटकर अय्याशी में जीने वाला एक व्यक्ति, बेटी के साथ अन्याय करने वाला एक पिता, एक व्यभिचारी स्त्री, रोगियों की परवाह न करते हुए समाज को लूटकर।